Ladies and gentlemen, are you ready?
Arkadaşlar, FarmerTube Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. HomekoWorld Akademi'deyiz. Şöyle hızlı bir açılış yapalım. Bu event'e çok hızlı girdiğim için açılış yapamadım. Videonun içinde çok güzel şeyler sizi bekliyor. Şansımız döndü. Siz de şaşıracaksınız. Gelin bakalım bu videoda neler yapmışız. Ya dostlar, neler oldu neler, inanmayacaksınız. Şöyle şu çantayı gördünüz mü bilmiyorum. Bir tane Trainer Kate Fawn. Bir tane de Weak Draft Windforce aldık. Vallahi bu çok iyi oldu. Yani şu an ortalama bu işin hakkını vermiş olduk. Vallahi mage olduk. Dedim ki mage ile anca mage ile kasabiliriz. Vallahi çok güzel oldu ya. Windforce lazımdı zaten. Şimdi Windforce'u artı 6'ya basarız. Bunu yakmayacağız tabii. Bunu 7 SC'siyle atarız. Ya da satarız dostlar. Yukarıda bir şeyler yaparız. Vallahi bu çok iyi oldu ya. Neyse, moblar çıkıyor. Biz birazcık böyle kasmaya devam ediyoruz solo olarak. Dostlar şöyle şansımız <laughs> devam ediyor. Şöyle bir GB 4 tane de water'ımız oldu. Water ortalama şu anda 2 GB bandında. Güzel kastık ya bugün. Maşallah. Şimdi artı 7 SC zamanı. Şimdi şurada bir tane daha mob atarsa şurası çok iyi oldu ya. Bizim için zaten ben Windforce'umu akademide yaparım diyordum. Daha iyi olmuş oldu. Midde setim de var. Yukarıya gittiğimde çok zorluk çekmeyeceğim. Sadece takılarımı artı 3 akara set yapmak için biraz TL harcayabilirim. Ona da inşallah şunları satarsak gerek kalmayacağını düşünüyorum. Şöyle şu arkadaşa bir tek atam. Ah be, skill boş harcamayalım. O şurada bir yangın yeri var. Şöyle şuradan bir çakalık yapabilir miyiz? Yaptık. Hadi be, bize düş. Vallahi var ya. Bizi teklediler vallahi. <laughs> Çok iyi oldu vallahi. Bu güzel, güzel öldük ha. Hak ettiğimiz gibi öldük. Kordon Celil kardeşim. Seni severim. Ama şuradan bir kill almam lazım. Kordon Celil'i bir daha kestik. Kötü oldu.
18'de adam öldürüyoruz. 18'de vallahi var ya. Touch My Raptor bizi kesti. Tebrik ederiz kendisini. Bizi kestiği için. Oy. Şöyle ikiye bir şöyle bir zıplayıp bassak. Basamadık. Neyse bir atlayalım. Hiç problem yok. Buralar temiz. Vallahi Umut'a diyordum artık. Bana da drop çıksın derken güzel şeyler yaptık. Şimdi bir mob daha kesmemiz lazım. Bir drop daha alsak bizim için yeter. Şu keşleri üzerimize kıralım. Potlarımız yoktu. Potlarımız bitiyordu. En azından potlarımızı şu şekilde almış olduk. Şundan artı 7 SC var mıydı bunda? Ha, bunda artı 6 Castellan silah yumurtası çıkıyor dostlar. Şuna bir vuralım önce biz. Şuna biz daha fazla vurduk. Mages arkadaşlar, daha fazla vurabiliriz biz buna. Aslında ben bir mage'ler için, bu tarz eventler için bir makro hazırlamam gerekiyor da. Şuna bir daha vuralım. Of of of, hepsi birden vurdu. Teklendik. Aç gözlülüğün sonu bu. Şu bizim ya. Ben bir tekleme atayım. Şunun üstünü bir novalayalım. Bari bunu alalım ya. Maalesef alamadık. Şu arkadaş bir tekleme. Ah be, <laughs> bizde kaldı vallahi, güzel oldu. Şuradan o oraya attı ya. Ay be, oraya alsaydık güzel olacaktı. Vallahi kutuyu aldık da. Neyse MS'ler dursun dostlar. Şöyle MS'leri alalım. Biz kasmaya devam. İyi bir drop alırsam kaydı başlatırım. Dostlar şöyle son saniyeye yakın CR'yi de tamamladık. Bir bakalım bir dakika sonra neler olacak. Normal bir haritamız açılacak muhtemelen. Saat 11'de demişti, 10'da demişti ama. Bir tur daha Krowaz bossları gelirse çok iyi olur. Şöyle de birazcık para kastık random'dan. Güzel oldu. Neyse kutuları kırarken güzel bir drop alırsam kutulardan kayıt başlatırım dostlar. Hatta şurada sizle bir tur şey keselim.
Hadi oğlum. Ah be. Neyse 2'ye tekrar atlayalım. Bir türlü. Hadi buradan belki bir şey gelirsin. Irk var. Biz de şöyle yaparız o zaman. Enciri patlarız. Şöyle 2 GB gibi param var. Diğer çarlara bakmadım daha. Evet, yeni harita geldi. Saat 19'daki harita. Bir bakalım. Buradan bir şey yapabileceğiz. Burada mob, CR mi? Yoksa Mad Class mi yoksa normal mi derken normal. En azından artık kendi itemlerimizle uğraşacağız. Güzel. Kanka ben soloyum ya, kusura bakmayın. Şöyle G-Hub'a geçelim. Alamadık bir şey. Bir şey alabilir miyiz? Bunlardan premium falan da tık tık kıtlanıyor. Alamadık. SC'lerimizi şöyle bir tur basalım. Bu arada şöyle 16 GB'ye Mithril satmıştık. Şimdi o Mithril'den gelen parayla da şöyle yaptık. %5 daha drop almak için atak perimizi de aldık. Şu an ortalama atağımız 4000. Red Pot'suz. Şöyle Red Pot'la da atağımız ortalama 4400 oldu. Bence güzel oldu. O Krowaz bossları atılıyor. Buralarda gelir şimdi. Şu bir. Şu iki. Şu an hemen mobu keselim. Ben sana vurmayacağım kanka. Sen de vurursan seni keseriz ama. RPR yapalım şöyle. Çölmeye gerek yok. Bizde olma ihtimali var çünkü. Biz fazla vurduk herkesten buna.
Undef bal. <laughs> Vallahi var ya güzel oldu. <laughs> En azından şöyle, ah be ya, balın yerine bir şey daha çıksaydın ya. Neyse en azından Undef balla da şu an bu silah normal silahlardan bence kat kat iyi dostlar. Hani o yüzden insanların ah vatlar karşıya geçmiş, öldük. Güzel oldu. Vallahi Undef bal keyfimi yerine getirdi. Ve hapsolduk ama yapacak bir şey yok. Şunu alamadık ama. Hadi şundan bir drop alır mıyız? Şöyle makrolarımız arkadaşlardan daha hızlı. Herkes de vursun şöyle. Olasılık bizde. Toparlansın ama boş. Valla tek başımıza 3 tane silah aldık. İnşallah şansımız hep böyle yaver gider. Valla bakmayın kaç dün neler neler yaktım. Gene bir şey yok. Gene bir şey yok. Şimdi bakın şurada çok güzel bir çakallık yaptık. Bura ölürse bu kutu bizde. Hayır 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 lütfen. Ah be biz alamadık. Nereden vurdunuz acaba? Çok merak ediyorum. Görmedim yani beni kim vurduğunu. Vatlar vurun orayı.
Nereden nereye vuruyorsunuz Allah'ınızı severseniz. Neyse yine drop alırsam kayıt başlatırım dostlar. Bir turda burada CR yapayım ben. Gün geçmiyor ki şansımızdan bir drop daha alamayalım. Dragon kolluk artı 6 geldi. Şöyle 4 tane daha water, 1 GB daha kıtlattık arkadaşlar. Şöyle 700 700 1400 cash'ten 2800 cash yapar. Vallahi bu event güzel oldu. 5K cash yapmışız event'tan işte düşen 250-300'ler onları göstermiyordum bile. Aslında Human ırkı burada hızlı fazla. Şunu bunu keselim. Aslında çıkalım ya. Yok çok kastırmayacaklar zaten, bunu da şansa kadar aldık. Şimdi şurayı bir satalım. Discord'dan yazdım bakalım itemlere bir alıcı çıkarsa uygun şekilde konuşuruz. Veririz dostlar. Şöyle güzel GB kastık elhamdülillah. İşten gelmiştim, yorgundum. Vallahi o yorgunluğu aldı. Exit NPC'si nerede? Neredeydin sen? Göremiyorum şu an ya. Exit neredesin? Heh, buldum. Şöyle bir çıkalım. Şimdi şu 4 tane kutumuz, 2 tane de Akara Box'ımız var. Akara Box'ında artık bir şansımız gülsün. Dün 40 GB yaktım Akara Box'a. Bir tane drop alamadık. Haydi bakalım. Akara Skeleton Belt ve Akara Secret Silver çıktı. Maalesef. Adamlar buradan alıyor. Shozin'den alıyor Iron 2. Giga. Hepa Shard. Trial. Iron Bow basmayız. İşte Shard'a basmayız. Şöyle yapalım. Trial'i bir artı 6 deneyelim. Yandı. Şimdi birader sen şöyle bir artı 7 olma. Kolu artı 7 yapalım. Kolluk geç be. Karın kâr olsun. <laughs> Derken kolluk geçti. Şimdi bir bakalım. Pazar SC'miz var sonunda, sonuçta. Dragon Scale Ga Dragon. Neydi bu?
12 GB'ye var. Ya şu an en uygun şu Gauntlet'e bakalım. Buyu var mı? Bu 3 GB atılmaz. 160 AB atılmaz. Yani 6 GB bence en mantıklı olan. Zaten şöyle sıkıntımız yok GB konusunda. Şöyle slave bozalım tekrardan. Şöyle bir şov yapmak adına artık şu kravazlarımızı bir pazara katalım. 999 akme bonus, 999 akme. Satılmaz diyor. Bunları koyamıyor muyuz? 1 milyon keşe koyalım. 10 milyon cash price. 11 milyon cash price, cash, cash. Şöyle 11 milyon cash price'ları koyduk. Şöyle 650'ye de bunu koyalım. Coin, cash, cash, cash ve Acme balance. Şu pazarın bir güzelliğine bakın ya. Neyse dostlar, biraz dinlenelim. CZ çıkarız, bir duruma göre hareket ederiz. Perimiz var artık, drop şansımız daha da yüksek olacaktır. Dostlar şöyle videonun sonuna geldik. Kerem'den sayısım slot söyle. Şimdi bunları şöyle sakin bir şekilde 7'ye atacağız. Eğer yanarsa Kerem'in söylediği slotlara koyup 4 kez prev yapacağım. Sonra basacağım. Trina 7. Buz 8. Hadi bakalım. Hatta prev yapmayacağım ya. Direkt sallayacağım. Trina 7, buz 8. Çok güzel. Hadi. Trina 7, buz 8. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Yes be. <laughs> Çok iyi be. Sonunda bastık ya. Öpücük. <laughs> Bu çok iyi oldu dostlar. Vallahi var ya. Sonunda bizim de şansımız güldü. Şu itemi bastık ya. Of ata abi bakın ata. Yok kanka. <laughs> Trina ile. Sen satmıyorum ama teklifini merak ettim kankam. Vallahi emekti ya dostlar. Çok güzel oldu bu. Şimdi bunu şöyle bir tane Tears alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Her şeyi bitirdik vallahi. Şöyle Tears Karevidis alalım. En ucuzunu alalım. Yok bunlar bu pazar, özür dilerim. Heh, şöyle. Vallahi 175'ten alacağım. Almak zorundayım. Vallahi var ya. Aa, kolluk da satıldı bu arada. Çok iyi. Şöyle bir tane şundan, bir tane de bundan alalım. Yukarıdaki silahımız neredeyse hazır oldu. Talisman up, pardon direkt yok atıyorsun hemen. Kanka AB0 şu an. Yayın kayıta bakarsın ama borcum olsun. <laughs> Teşekkürler kanka. Teşekkürler. Satınca gelir. Evet, Windforce'umuz hayırlı olsun. Şöyle bir atak denemesi yapalım. Hatta ben de basam. Kanka 1x vereyim. Bakalım alabilirsen. Şimdi şu Kerem'e bir tane Draki bileti vereyim. 3 diyor da 3 vermem. Ben giremiyorum 3'e.
SC'siz 3500. Of, neredeyse. Direkt gideyim çıkacağım diyor. Biz de şöyle makromuzu buna göre bir ayarlayalım dostlar. Saniyelerini, limitlerini yükseltelim. Vallahi çok iyi oldu bakın. 5.300 vuruyor. 298. Nereden bakarsanız bayağı bir AP farkı var. Şu an SC'siz hatta. Çok güzel oldu. Bu videoyu da böyle bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki akademi serimiz zaten devam ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere dostlarım. Allah'a emanetsiniz.